Efendim. Fotoğraf dolandırıcılarına dikkat.
Mesajlaşma uygulamasından bir mesaj geldi bana. İyi akşamlar, beni tanıdın mı diye bir mesaj geldi. Ben de cevap vermedim, tanımadığım numara. Bir beş dakika sonra hatırlamadın mı beni ya, niye cevap vermiyorsun diye bir mesaj geldi. Bir tane fotoğraf gönderiyor bana.
Kabus böyle başladı. Mesajlaşma uygulamasından gönderilen fotoğrafı indirmesiyle Yağız Eryener'in telefonunda ne varsa dolandırıcıların eline geçti. Galerisindeki tüm fotoğrafları kopyalayan sanal korsanlar yapay zekayla yeni fotoğraflar üretti. O uygunsuz fotoğrafları Eryener'in rehberindeki kişilere göndermekle tehdit edip para istediler.
Fotoğrafta uygulamada direkt yüklendiği için geçmiş olsun o zaman dedi. Bütün de telefon rehberim ve galerin artık benim elimde diye bir cevap verdi. Ben ne olduğunu anlayamadan zaten benden bir para da talep etti.
Aslına bakarsanız o fotoğraf değil. Bir uygulama dosyası, bir yazılım. Her şey aslına bakarsan bir fotoğrafla başlıyor. Ele geçirmek için ilk yapılan adım bu oluyor.